Elektrikli aracınızın batarya ömrünü nasıl uzatırsınız? Stanford Üniversitesi'nden yeni bir araştırma güçlü hızlanmaların elektrikli araç bataryalarının ömrünü uzattığını ortaya koydu. Stanford Batarya Merkezi'nin yaptığı yeni çalışma yaygın bir efsaneyi çürütüyor. Elektrikli araç bataryalarının ömrü yumuşak sürüşte değil, dinamik ve sportif kullanım tarzıyla daha uzun oluyor. Laboratuvar deneylerinde şehir içi dur kalk trafiği ve güçlü hızlanmalar içeren dinamik sürüş tarzı batarya ömrünü yüzde otuz sekize kadar uzattı. Stanford araştırmacıları iki yıl boyunca doksan iki adet lityum iyon hücresini kırk yedi farklı deşarj profiliyle test etti. Sonuçlar şaşırtıcıydı. Otoban gibi uzun ve sabit hızla yapılan test sürüşlerinde bataryalar daha hızlı yaşlandı. Buna karşılık günlük kullanımda değişken yüklemelere maruz kalan, yani şehir içi, otoban ve ani hızlanmalarla harmanlanmış bataryalar çok daha iyi performans gösterdi. Bu sürüş tarzı dinamik döngü olarak adlandırıldı. Çalışma bataryaların sürekli tam dolu tutulmaması ve derin deşarjlardan kaçınılması gerektiğini de vurguluyor. yüzde yirmi ila seksen arasında bir şarj seviyesi ideal olarak kabul ediliyor. Bu öneri akıllı telefonlar için de geçerli. Yani günlük hayatta zaman zaman hızlı kullanmak ya da dur kalk trafikte kalmak aslında bataryanız için faydalı olabilir.